Kerem! Böyle benim dediğim olacak deyip çekip gidemezsin.
Yo, giderim. Gittim işte.
Ya Ceyda, abi biraz sakin olun ya. Arkadaşlar siz devam edin. E, profesyonel bir fikir çatışmasındalardı şu anda.
Ne yaptığının farkında mısın?
Evet, farkındayım. Ayşe Modamu'nun yüzü olacak. Nokta.
Farkındasın. Öyle mi? Üç ay sonra boşanacağım ve hayatından çıkıp gidecek bir kızı nasıl Modamu'nun yüzü yapmaya çalışırsın? Ya beş yıllık strateji kuruyoruz biz burada. Hayatından çıkıp gidecek o kız.
Yani orası biraz meşhur tabii.
Profesyonel düşünüyorum Ceyda. Son kampanyamızda Ayşe çok beğenilmedi mi? Hem artık bu işi profesyonelce de yapıyor, değil mi? Onu birçok marka istiyor şu anda. Biz niye çalışmayalım? Hı? Elimizde böyle bir değer varken biz niye kaçıralım?
Asla olmaz.
Niye olmuyormuş? Yeni sloganımız içimizden biri ama farklı değil mi? Ha? E sen dedin işte e, hem masum hem dişi. Değil mi? Hem güçlü hem kırılgan. İşte bu Ayşe. Tamam, oldu bitti hadi. Ayşe olacak.
Yalnız unuttuğum bir şey var. Sen artık benim patronum değilsin. İkimiz de eşit haklara sahibiz.
Tamam, tamam. Şöyle yapalım. Sen de kendi adayını, ben de kendi adayımı çekime sokacağız. Kararı marka temsilcileri verecek. Var mısın buna?
Nasıl yani?
Şöyle, herkes kendi adayını hazırlayacak, çekime sokacak. Sonra bunu en büyük altı tedarikçimize sunacağız. Onlar kendi fikirlerini verecek. Sonuçta onların da ürünlerini satıyoruz değil mi? Bir nevi onların da marka yüzü olmuş olacak. Onlar da fikirlerini versin, seçimlerini yapsın. Ve bir kazanan bir kaybeden olsun. Ama kimse ağlamayacak sonuçta. Anlaştık mı?
Peki. Anlaştık.
Bana sorarsan büyük risk aldın. Ceyda bunu koparana kadar bırakmaz.
Kendini bilir. Hem ben sadece işi düşünmedim. Geleceği de düşündüm.
Nasıl yani?
Abi Ayşe'ye gelen her teklifte ben gidip rol alamam ki. Bir de garip garip roller geliyor, öpüşmeli falan. Beş yıl boyunca ben bunu bağlamış olurum. Sözleşmeye de bir madde koyarım. Başka projelerde yer alamaz diye. Aa, kafam rahat. Bu süre zarfında okulunu da bitirmiş olur. Ee, sonra bakarız işte çoluk çocuk derken beş yıl sonra kim öle kim kala.
Vay çakal. Çoluklu çocuklu diyorsun ha? Hem iş hem aşk. Sen var ya. İyi de Ayşe'ye sormadın. Ya hayır derse her şey iptal olur.
Kesin kabul eder o. Göreceksin bak. Kesin kabul eder.
Gel.
Hmm.
Kızım bunlar buraya mı geliyor, bana mı öyle geliyor?
Kızım itiraf edecek falan olmasın.
Şimdi mi?
Tak ettiyse demek ki.
Ne haber Gonca?
İyilik Volkan senden.
İyi.
Sizin bitti mi?
Ha, e, evet evet konu önemli.
Konu önemli, evet. Şimdi Ayşe, ben bunu çok düşünmedim. Sen de çok düşünmeden bana hemen evet de. Geri kalan her şeyi sonra hallederiz.
Şimdi mi? Burada mı?
Evet evet hemen şimdi.
Allah'ım sana geliyorum. Evet, dinliyorum.
Modamo'nun yüzü olur musun?
Evet.
<laughs> Gördün mü bak sana hemen kabul edecek demiştim. Aynen.
Mo- modamın yüzü olur musun mu dedi?
Ha, sen de evet dedin.
Güzel bir cevap verdin. Seninle gurur duyuyorum, teşekkür ediyorum. Detayları konuşmak üzere toplantı odasına bekliyorum.
Keşke güzel bir soru sorsaydın ya.
Şimdi vakti değilmiş demek ki.
Demek ki.
Efendim Ceyda'cığım.
Şimdi de Modamo'nun yüzü olmasını istiyor. Tam beş yıllığına.
Ceyda bir sakin olur musun? Ay ne diyorsun anlamıyorum.
Kerem, Ayşe'nin Modamo'nun yüzü olmasını istiyor. Beş yıllığına Modamo'nun yüzü olacak, düşünebiliyor musunuz?
Ee, tamam ben işin üzerindeyim tamam mı? Ee, bak lütfen e, sakin ol. Yani böyle panik yapmanın kimseye bir faydası yok ki. Hadi, hadi işine bak sen.
Tamam. Peki.
Görüşürüz.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?